Kademin kadını mı yoksa aileyi mi koruduğu üzerine hem gelen sorular arasında hem de galiba aileyi yok eden bir durum gibi. Bunu insanlarda ya siz aileyi hedef alıyorsunuz dedirtecek şey ne? Bu İstanbul Sözleşmesi ile alakalı. Bunu biraz açabilir miyiz?
Bu bence Kadem bunu söyletebilecek hiçbir şey yapmadı bugüne kadar.
Yani bu nereden çıktı?
Kadını mı, aileyi mi? Kadınla aile böyle karşı karşıya duran şeyler değil ki. Bir kadın öyle ya da böyle her daim bir ailenin parçası. Geldiği aileyi devam ettirmeyi arzu ettiği ailenin bir parçası. İkisini, kadını ve aileyi birbirinden ayıramazsın. Bir tercihte bulunamazsın. Kadını güçlendirirsen aileyi güçlendirirsin. Aileyi güçlendirirsen içinde kadın, çocuk, erkek hepsine aslında destek vermiş olursun. Bunlar birbirinden ayrılabilecek meseleler değil. Bir derneğin perspektifi içerisinde aldığı konunun içine bazılarına daha özel çalışıyor olması diğerlerini ihmal ettiği anlamına gelmiyor. Aileyi önemseyen, aileyi korumayı kendine hedef edinen ama bunun içinde kadını ailenin içerisinde güçlendirmeyi kendine şiar edinmiş olan dernek olduğunu söyleyebilirim Kadem'in.
Zaman zaman ifade ediyoruz. Kadem diye bir müessese var. Kadın vurgusu, kadınla ilgili bir kısım yasal düzenlemeler, kadını güçlendireceğim, kadını destekleyeceğim derken aileyi çökertebilecek politikalar, söylemler üreten bir müessese. Bir aile ortamında karı koca arasında bir münakaşa oldu, bir tartışma oldu. Kadının beyanını esas alıyor mevzuat. Delile, şahide, ispata falan hiç gerek yok. Kadın ne dediyse o. Allah'tan kork. Allah, Allah, Allah. Kadın ne kadar insansa erkek de o kadar insan. Bu ülkede bir kısım erkekler kadınlarına zulmediyor olabilir. Bunun arkasında durmamız tabii ki bahis konusu. Ama bir aile ortamında karı koca arasındaki bir anlaşmazlıkta kadın hasbelkader gitse dese ki eşim bana şiddet uyguluyor. O aile bitiyor. O aile bitiyor. Adamın o kadınla artık bir daha bir ortamda durması söz konusu değil. O aile ortamına yaklaşması söz konusu değil. Çocuklarına yaklaşması, çocuklarıyla münasebeti söz konusu değil. Bu zulüm, bu aileyi berhava etmek. Bu aileyi berhava.